Selamünaleyküm arkadaşlar. Okumayı sevmeyen bir millet olduğumuz için ses atmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar Nisan-Mayıs ayları gevşer gönül yaylar demişler ya. Şimdi de boşta kalan genç arkadaşlar hepsi de yumurta işine girmek istiyor. Piyasada yumurta işi yapmak isteyen kişi sayısı çok fazla. 2-3 tane arayan oldu. Hocam ben yumurta işi yapmak istiyorum. Gezen tavuk yumurta işi yapmak istiyorum diyenler oldu. Şimdi arkadaşlar kahvede hesap makinesiyle para kazanması çok kolay. Bir hesap yapıyorsun. Ulan işte günde 200 yumurta olsa 4 liradan satsam bile canına yadayım 800 lira para ediyor ya. Günde 800 lira, aylık 24 bin lira para ediyor. Deli para. Ya arkadaşım bu tavuklar fotosentezle mi yaşayacak? Bu tavuklar ne yiyecek? Bu tavuklar nerede yatacak? Bu tavuklara kim bakacak? Bu tavukların pisliğini kim temizleyecek? Ve sen günde aldığın yumurtalar 200 yumurtayı kime satacaksın? Şimdi sen bu işe gireceğin zaman ilkten hep bunlar şöyle başlar. Senin 10 tane tavuğun olur. 10 tavuğun yumurtasını bitiremezsin. Ya ben de işte yumurta, ya yumurta satıyorum, sen satıyorum tabii. Kaç para? Şu para. Tamam ben alayım. Ya işte öteki de görüyor, öteki de görüyor, öteki de görüyor. Bir anda sana talep artıyor. Sen de talep olunca arz etmen gerekiyor. Tavuk sayısını çoğaltıyorsun. Ya işte hocam ben bu işi yapacağım ya. Çok güzel para var bu işte. Ya tamam para var da seni o alacak olan arkadaşlar sonra almayacak yalnız. Çünkü senden talep yumurta sayısı azaldığında olacak. Pazar yerinde 3 liraya yumurta satan amcam teyzem varken kalkıp da senden 5 liradan yumurta almayacak bu adam. Yani düz mantık hayat kurtarır. Şu anda yani dün akşam hesap yaptık. Ya hocam alsak nasıl olur? Yani benim pazarım da var, satarım ben. Arazi de var. Şu anda en ucuz, yani gerçekten böyle iş görecek bir tavuk 170-200 lira. Eskiden 1200-1300 gramdan aşağı satılmayan yarkalar 400-500 grama kadar düştü. Piyasa aşırı derecede yarka çekiyor. Yani şu anda yumurta fiyatları düşecek gibi geliyor. Neden? Canına yandım, nereye gidiyor bu yarkalar? Kesip kesip yiyecek halleri yok ya bu adamların. Yaptın mı bu işi, yaptın mı yumurta işi yaptın mı en az 500 tavuk yapman lazım ki para kazanman lazım. Çünkü sen 5 50 kuruşla 1 lirayla karnını doyuracak, geçinecek parayı nasıl toplayacaksın? Yani uzun lafın kısası kardeşim, yapacaksan, tavuğu seviyorsan hobi yap. Gün geçer bir gün tutturursun. Kuluçkalık yumurta satarsın. Onunla para kazanırsın. Ama yemeklik yumurta işi sakat. Kesinlikle bulaşılmaması gereken bir şey. Çünkü kaç kişinin ocağını batırdı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.